Dostlarım, hepinize selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu sene okumuş olduğum en, en, en iyi aşk kitabı olan Aşkın Formülü'nün yorumuyla geldim. Bu arada şuradaki e, ayraç kısmı benim kısmım değil. Annem okuyor şu anda. Ben okuduktan sonra çok beğendiğimi dile getirdiğim için annem dedi ki o zaman ben de okuyayım. Yani bu o kadar beğendiğin ilk kez oluyor dese yalan olurdu. Ama işte yani. E, bu kitabı geçtiğimiz günlerde aldım. Aslında kitap alışveriş videosunu çektikten sonra kitabın yorumunu çekecektim ama dayanamayacağım çünkü çok beğendim. Gerçekten bu zamana kadar okumuş olduğum en iyi aşk kitabı. Çok ciddi söylüyorum. Bana kendimi çok iyi hissettirdi. Karakterleri olsun, anlattığı şeyler olsun, konunun birazcık da olsa farklı olması olsun. O yüzden biraz böyle konusundan bahsedip sonra bana hissettirdiklerinden anlatacağım ve videoyu bitireceğim. O zaman öncelikle başlıyorum. Baş karakterimiz Stella, Stella mıydı? Baş karakterimiz Stella diye bir kız ve Stella e, Asperger sendromuna sahip. Asperger sendromu da otizmin bir alt başlığı olarak biliniyor ama aslında e, yani otizmden daha başka bir e, hastalık. Yani daha yani çok fazla bir otizme benzemiyor. Sadece böyle belli başlı saplantıları oluyor bu insanlara ve rutinlerine bağlı kalmak isteyen insanlar oluyor. Ve kitap teşekkür kısmında e, Asperger sendromu ile ilgili güzel bir açıklama yapmış ve aslında yazar da Asperger sendromuna sahipmiş. Ve işte kendi bu sendromunu keşfetme sürecini falan da anlattı böyle ve gerçekten aslında irdelenmediği süreçte çok fazla keşfedilebilecek bir hastalık olmadığını söylemiş yazar teşekkür kısmında ve gerçekten de öyle aslında. Stella Asperger sendromuna sahip bir ekonometrist ve matematiği falan çok iyi, çok zeki ve böyle bayağı eğlenceli bir insan ama az tek sıkıntısı var. Sosyal ilişkileri çok zayıf. Yani e, Asperger sendromuna sahip insanlar genellikle düşündüklerini söylediği için ve bu da insanlar tarafından bazen kırıcı olarak algılanabileceği için insanlarla arasının bozulmasından korkan bir insan ve bu yüzden sürekli böyle ikili ilişkilerde düşünerek konuşması gerektiğini falan düşünüyor. Ve kendisi otuz yaşına gelmiş bir kız. Birkaç kez e, ilişki tecrübesi olmuş ama hepsi kötü sonla sonuçlandığı için biraz bu konuda gergin bir insan ve hani nasıl yapacağını bilmiyor. Annesi de en sonunda diyor ki artık diyor otuz yaşına geldim diyor, ben torun istiyorum. Eğer sen kendin birini bulup torun yapamıyorsan ben sana birini bulup sana torun yaptırtacağım. Ondan sonra bizim kızımız da tabii ki korkuyor yani böyle bir şeyden. O yüzden de e, böyle işte düşünüyor ne yapsam ne etsem falan diye. Bir gün işte böyle e, ofiste yine çalışırken kız bu arada deliler gibi çalışıyor. Sürekli çalışıyor. E, bir tane iş arkadaşı var bunun. Philip miydi neydi birisi, çok iğrenç bir insan bu arada o da. O geliyor diyor ki işte diyor sen yine diyor çalışıyorsun diyor, ben de bir randevuya çıkıyorum falan diye bir kızı böyle sinir ediyor, tamam mı? Kız da işte hani ne diyorsun ya falan diyecekken çocuk diyor ki bir erkekler diyor tecrübeli kadınlardan hoşlanır diyor. Senin diyor tecrübe yapman lazım ki biriyle yemeğe çıkabil. Sonra kız da düşünüyor düşünüyor, Allah Allah diyor, ben bu tecrübeye nasıl sahip olabilirim? Ondan sonra aklına bir fikir geliyor. Kendisine eskort tutacak. Ona işte bu ilişkileri öğretsin, cinsel ilişkiyi öğretsin falan filan diye böyle. Bir tane siteden bir os es eskort, <laughs> eskort çağırıyor ve e, o erkek eskortumuz da baş karakterimiz Michael.
E, ikisinin de bakış açısından görüyoruz bu arada olayları ve bence bu çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. E, böyle işte Stella'yı görüyor Michael işte böyle ilk çağırdığı yerde. A, diyor ki kesin diyor yine diyor yaşlı birisi böyle diyor falan filan böyle bir şey anlatıyor. Bir bakıyor taş gibi kız, lan diyor bu kızın burada ne işi var. Neyse sonra kızın yanına gidiyor işte. E, konuşuyorlar ediyorlar. Kız diyor ki ben diyor ki ikili ilişkilerde çok kötüyüm. Bana ikili ilişkileri öğretmeni istiyorum diyor. Çocuk şaka yapıyor zannediyor, tamam mı? Çocuk böyle inanamıyor falan filan. İkisi böyle bir şekilde gidiyorlar ve bir anlaşma yapıyorlar. Michael kıza nasıl erkek arkadaş olunur onu öğretecek. Yani nasıl bir ilişki yaşanır onu öğretecek. Kız da işte onun parasını ödeyecek falan filan. Ve Michael'ın bir kızın bir yandan da çok büyük sorumlulukları var. Yani işte annesi hasta ve onun hastane masraflarını ödüyor. O yüzden aslında birazcık da eskortluk yapıyor. Aslında yapmak istediği şey bu değil. Başka bir iş yapmak istiyor. O şekilde ikisinin arasındaki şeyi görüyoruz ve hani bir yandan böyle Michael'ın kendi içsel böyle hesaplaşmaları, kızın böyle kendi özgüvensizlikleri. Aslında ikisinin de çok fazla özgüvensizliği var. Yani Michael'ın kıza karşı, kızın Michael'a karşı. Yani kız kendini yeterli görmüyor. Ben diyor işte farklıyım diyor. O yüzden beni istemiyorsun diyor. Michael da diyor ki ben senden çok alt seviyede bir insanım. Ayrıca eskortum, beni istemiyorsun falan. Hani bu tabii bunların iç sesi böyle bunu düşünüyorlar falan filan ve e, bu ikisinin bu özgüvensizliklerini bir ya bir birlikte yenmesi benim çok hoşuma gitti açıkçası. Bunu da söylemek istiyorum. E, ama bir, bir yerde artık böyle şey dedim. E, yuh artık hani bu ne ya? Birazcık da kafanızda kurmayın be falan oldum. Çünkü hani kitapta iki karakter de kafasında kuruyor. Yani hani bir karakter kuruyor, bir karakter onu ezikliyor diye bir şey yok. İki karakter de birbirinin aynısı ve gerçekten hani bu e, soft erkek karaktere beni ısındıran bir karakter oldu Michael ve benim bu zamana kadar okumuş olduğum en destekleyici, en böyle sakin, en yani sevdiği insana karşı sakin ama onlar da güzel sahiplenen bir karakter ve benim çok hoşuma gitti. Ben bu tarz şeyleri çok seviyorum. Kesinlikle Michael benim hayatımın anlamıdır yani. Buradan bunu net bir şekilde söylüyorum efendim. Hayatımda okuduğum en iyi erkek karakter listesine ilk beşe net bir şekilde giriyor. Çünkü çok iyi. Yani böyle hareketleri olsun, Stella'ya olan karşı tutumu olsun, konuşması, bakın diyalogları o kadar güzel yazılmış ki asla böyle şey olmuyorsunuz. Uf, çok çiğ ya, çok havada kalmış olmuyorsunuz. Çünkü gerçekten yazar sizi böyle şey yapıyor, tutuyor böyle bulunduğunuz yerden kitabın içine çekiveriyor bir anda ve siz kitap sayfalarının nasıl geçtiğini, olayların nasıl olduğunu anlayamıyorsunuz. Çünkü siz o anda artık Stella'sınız. Ya da Michael'ın gözünden okuyorsanız Michael'sınız. Çünkü yazar bunu çok iyi anlatmış. Benim çok hoşuma gitti. Ciddi çok hoşuma gitti. Ben böyle oha ya çok iyi anlatmış ya falan diye okudum. Çünkü bence çok güzel. Yani böyle bir Asperger sendromu olan bir insanla güzel empati kurmamızı sağlayabilen bir şey. Çünkü zaten bunu yazan Asperger sendromuna sahip bir insan. Yani hani bu o zihni bizi bizi o zihniyete çok güzel çekebildiğini hissettim. Yani gerçekten çok iyi hissettim kendimi okurken.
Onun haricinde aşırı komik. Yani Stella'nın tepkileri olsun, böyle şeyler olsun, hareketleri olsun çok güzel ve Michael'ın ailesi de çok komikti bence. Ben çok severek okudum. Ve bir kısımda şöyle bir sahne okudum. O kısım çok hoşuma gitti. Hatta ben Stella'nın annesini kendi anneme benzettim o hareketinden dolayı. Ee, şöyle Stella işte Michael'la hani annesi diyor ki bir ay sonra bağış etkinliği var, hani erkek arkadaşını oraya getir. Kız işte oraya erkek arkadaşıyla birlikte gidiyorlar Michael'la. Babası tabii Michael'ı görüyor, beğenmiyor. Hani çalışmıyor, etmiyor, para kazanmıyor falan diye böyle görüyor Michael'ı. O yüzden de kızına layık olduğunu düşünmüyor. Çünkü bizim kız da bayağı zengin bir kız böyle. Ee, işte çocuğu böyle ezikliyor bir şeyler. O Philip'le olmasını istiyor babası bizim kızın. İşte Philip de masada orada. İkisi birlikte olup böyle Michael bir şey yapıyorlar, tamam mı? Michael işte zaten orada bir diyor, ben diyor evet bu kıza layık değilim kafasına bürünüyor. Ve e, Michael'ın önceden müşterisi olan bir tane kadın Philip'in annesi ve bu o kadın Michael'a saplantılıymış. O masaya geliyor ve hani Michael'ı rezil ediyor orada bildiğiniz. Ondan sonra e, işte bu olaylar gittikten sonra babası işte diyor ki sen diyor bu çocuk kim diyor, sana layık mı sence bu çocuk falan diyor böyle. O çok para kazanmıyordu, sana bakabileceğini düşünüyor musun diyor, sana yetebileceğini düşünüyor musun diyor. Sonrasında da annesi de diyor ki benim kızımın diyor başkasının ona yetmesine ihtiyacı yok ki diyor. Benim kızım kendi zaten yetebilen bir insan, kendi parasını kazanabilen bir insan diyor ve orada babasını bir güzel susturuyor ve aşırı güzel bir sahneydi. Yani kraliçe dedim, taçsız kraliçe, helal olsun. Çok iyi bir sahneydi kesinlikle yani. Böyle kendine güvenen kadın karakterlerin hastasıyım ya. Hastasıyım, gerçekten hastasıyım. Kendine güvenen ya kadın diye bu arada özelleştirmeyeyim. Kadın ve erkek karakterlerin hastasıyım. Çok seviyorum yani. Bu kadına da bayıldım ya. Kesinlikle kraliçe. Çok güzeldi. Bir sürü post falan yapıştırdım şuralara. Of, çok hemen çok severek okudum. Çok farklıydı. Yani böyle tamam bir aşk kitabı sonuçta falan diyebilirsiniz ama gerçekten bence sadece bir aşk kitabından daha öte bir kitaptı. Yani çok güzel empati yeteneğinizi geliştirebileceğiniz bir kitap. Farklı yani. Mesela düşünsenize Asperger sendromlu bir kadın ve eskort erkeğin aşkı. Daha önce okudunuz mu? Bence hayır. Eğer zevkime şu kadarcık güveniyorsanız bu kitabı kesinlikle alın. Yani biraz pahalı biliyorum ama her kitap sonuçta artık bu fiyat aralığında ve eğer bir kitap alacaksanız, yani bu parayı gözden çıkartıyorsanız gözden çıkarttığınız şey kesinlikle bu kitap olsun. Çünkü gerçekten çok güzel bir kitap. Yani böyle altı boş saftirik saftirik bir kitap değil. Tamam içerisinde smut içeriği de var ama hani böyle smut'ı bile bana böyle şey değil ya. Bazen böyle bir yerden sonra smut da artık insana öf yeter be diyor, dedirtiyor ya size. Bunda hiç öyle değil. Çünkü arasındaki ikisinin arasındaki kimya, ikisinin arasındaki çekim o kadar güzel yedirilmiş ki kitaba. Çok sevdim. Yani böyle sürekli ay hadi gelin hadi okuyayım artık falan. Çünkü böyle kitabı ne zaman elimden bıraksam ay ne yapıyorlar acaba falan diye mal mal düşüncelere giriyorum. Aslında mal mısın dediğinizde duyar gibiyim. Evet. Evet, çok güzel. Gerçekten çok güzel bir kitap. Eğer zevkime şu kadarcık güveniyorsanız ne olur bakın. Bu videoyu kapatın. Direkt gidip kitabı sipariş verin. Asla pişman olmayacaksınız. Yani eğer sevmezseniz abi gelin beni buradan balkondan aşağı atın. Net bir şekilde bunu söyleyebiliyorum. Öyle. Ben çok sevdim. Hepinize de tavsiye ediyorum. Yani dediğim gibi bu sene benim zaten favorilerime kesinlikle girdi ve bu zamana kadar okumuş olduğum en iyi aşk kitabı.
Öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Auryeow. Öyle.